Kıymetli kardeşlerim, pek muhterem protokol, biz kendi destanını kendisi yazan, dosta güven veren, düşmana korku salan bir milletin, bir ecdadın torunlarıyız. Biz bir avuç insan olarak yedi düvele Çanakkale'de dur demiş, hepsinin aklını dumura uğratmış bir milletin torunlarıyız. Biz on beş Temmuz akşamı bu saatlerde ağababaları koltuklarına yaslanıp kahvelerini yudumlarken onların uşakları, çakal sürüleri bu milletin tankıyla, topuyla, tüfeğiyle yine bu milletin evlatlarına kurşun sıkıyorlardı. Ve hiç kimse, hiç kimse akledemiyordu. Bugün de akledemedikleri gibi silahsız, kurşunsuz, teçhizatsız, sadece göğsündeki iman, rengini şühedanın kanından almış, al bayrağımız elinde, tankın, topun, tüfeğin karşısında dimdik duruyorlardı ve Allahu Ekber diyorlardı. Ve işte Rabbim görünmez ordularıyla bu millete yardım ediyordu ve on beş Temmuz'da yardım etmişti.
Bu vatanı hiç kimseye yedirmeyiz. Tıpkı dedelerimiz gibi. Bugün kukla olanlar hesap veriyorlar ve vermesi gerekenler de verecekler. Ancak biz asıl olarak kuklacıları vurmak zorundayız. Eğer memlekette, dünyanın herhangi bir köşesinde bir mazlum burnu kanıyorsa bunun arkasında mutlaka Siyonizm vardır. Eğer bir yerde, hele de ülkemizde bu tür kargaşalar oluyorsa mutlaka arkasında onun hamisi olan A B D vardır. Eğer yeryüzünde kan ve gözyaşı varsa bunun arkasında A B vardır, bunun arkasında A B D vardır. Biz uyanan Müslümanlar, bugün kıyamda olan Müslümanlar mutlaka kuklacıları görmek zorundayız. Kuklaları mutlaka ama mutlaka bir kısmı şu anda hesap önünde, bir kısmı bir şekilde saklanıyorlar. Ama mutlaka bu millete hesap verecekler.